Malı getirdin mi?
Getirdim. Şşt, şşt, getirdim.
Göreyim.
Burada mı?
Ya çaktırmadan çıkar işte, adam hasta etme.
Tamam tamam peki. Bak hepsi burada. Na na na. Ruj, rimel. Bak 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 bak. Fondöten, göz kalemi hepsini getirdim. Hatta hatta fön makinesi bile getirdim beton. Açacağız açacağız.
Elbise?
Bak onlar da burada işte. Kuzenlerimin elbiselerinden birkaç parça bir şey ayarladım. İnşallah olur.
Ne demek inşallah olur? Şimdi sen bana iyi mi demek istiyorsun eleman?
Yok beton. Hani inşallah beğenirsin manasında.
Hmm. Eleman, ben çok heyecanlıyım ya.
Heh.
Yani böyle yüz kilometre üst üste koy, tek darbede kırarım ha. Ya anla ne kadar heyecanlıyım işte.
Ay heyecanlanma Betoncuğum. Sakin ol. Bunda öyle panik olacak bir şey yok. Bak böyle alt tarafı böyle küçücük bir randevu, böyle mini minnacık bir randevu. Bir şey yok ki bunda. Ay, ay kız Beton çok güzel olacaksın.
Eleman, şu suratı görüyor musun?
Görüyorum.
Ya bugüne kadar hiç böyle makyaj malzemesi değmedi suratıma.
Hiç mi?
Hiç. Yani böyle tabii kavga sonrası aldığım bir iki darbe sonucu oksijenli su değmişti.
Yani?
Yani ben hiç dişi olmadım. Böyle sürüp sürüştürmedim.
Ay. Ama bu sürüp sürüştürmek değil ki Betoncuğum. Böyle kendini sevmek. Böyle böyle bir güzel olursan böyle daha bir mutlu olursun. Değil mi ama? Hem yani kendi kanımca bilmiyorum ama hani artık böyle bir dişi beton olmanın zamanı çoktan geldi gibime geliyor.
Belki de. Ama
Ayrıca bence yani Ruhi böyle bu delikanlı kızın arkasına saklanan dişi betonu daha bir sevecek gibi geliyor.
sağ ol be eleman, sayende iyice heyecanlandım. İyi de şimdi ben onları sürüp sürüştürdükten sonra nasıl çıkacağım okuldan? Ya bir gören olursa demezler mi delikanlı betona ne oldu diye? Böyle delikanlı adam makyaj yapar mı demezler mi? Ne diyeceğim ben onlara?
Sen de herkes okuldan çıktıktan sonra çıkarsın.
Kikirik. Sen olmasan ne yapardım be eleman?
Ay ne önemi var canım benim. Sen mutlu ol yeter bana.
Gel böyle.
Ay beton ben kikirik. Ay boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum.
Boğuluyorum. Bu gidiyorum.
Al. Abla. I found my love in Portofino.
Yalan.
Vallahi abla çok seviyorum. Bir sorsana bana ne olursun sor bak ne kadar seviyorsun de sor bana abla.
Niye?
Bak of ne kadar iyi geliyor. Sor abla bir daha sor. Tekrar tekrar sor abla. Dur ben sorayım ya da. Ee, iyi dinle abla. Bir, ay yavrusunu severken mi öldürür? İki, aşk dediğin şey insanı ne kadar hafifletiyor. Acaba aşk aynı zamanda bir diyet midir? Üç, aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu? Çok seviyorum abla. Bütün bu çelişkileri bana söyler misin abla?
Ay ahir ömrümde bunları da mı görecektim ben Ruhi'cim? Ablan olarak senden utanıyorum canım kardeşim.
Bir dakika niye utan niye utanmak niye ya?
Bana bak Ruhi. Sen sakın Metin eniştenin pilot kostümlerini giyip de başımıza bela getirme.
Abla oho sen iyice uçmuşsun ya. Ben aşk diyorum, sevgi diyorum. Nelerden bahsediyorsun? Ayıptır ya. Abla aşık oldum, seviyorum. Bütün insanların bu güzel duyguyu tatmasını istiyorum. İnsanlar el ele tutuşsun, birlik olsun, hayat bayram olsun istiyorum abla. Sen ne diyorsun?
Başımıza diyorum bela getirme diyorum Ruhi'cim.
Abla ayıptır vallahi ya. Ben aşk diyorum, sevgi diyorum, hala belalardan kötü şeylerden bahsediyorsun. Senin kalbin çürümüş ya.
Ay ben sana kıyamam, ben sana kıyamam. Ruhi, ben sana çikolata vereceğim, kalk.
Pis istemiyorum pis çikolatanı.
Hadi in o zaman bahçede kardeşlerle oyna bakayım hadi.
İstemiyorum ben, inmeyeceğim kardeşe falan, çıkmıyorum dışarıda abla ya. Aa, dışarı çıkmak iyi fikir olabilir. Aşkımla buluşurum. Bravo abla, iyi fikir. Yukarı abla, daha yukarı.
Ruhi, Ru... Gitti gül gibi kardeşim, gitti benim kardeşim. Of. Ablasının bir tanesini hor görmesinler, hor hor. Uçan da kuşlar ama. Metin, ben Metin'i özledim. Ay benim kocam şimdi hangi hosteslerle düşüp kalkıyordur zavallım benim, zavallım. Yüksek yüksek tepelere.
Of. Gelsene Beton.
Eleman, utanıyorum ben.
Ya vallahi billahi çok güzel oldun Beton. Hadi gel bak iki saatte çıkamadın.
Kimse yok değil mi eleman?
Ellinci kez olacak belki ama yok Beton. Kimsecikler yok. Bak bütün okul dağıldı böyle bomboş. Hadi bak ben de dağıldım sayende.
Tamam tamam geliyorum.
Ay çok güzel oldun kız Beton.
Yani beni düşürdüğün hale bak be eleman. Ne yaptın bana böyle?
Ay yemin ederim güzel oldun ayol.
Şimdi yani böyle koskoca ailemin, koskoca delikanlı betonun düştüğü hale bak.
Aman şu eleman kelimesini attık mı ağzımıza? Hmm, pek bir güzel oldu.
Adamın asabını bozma be eleman. Eleman işte, eleman, eleman.
Aman tamam tamam inatçı iyi eleman. Hadi hadi hazırsan yürü gidelim.
Şşt eleman. Ben böyle dışarı çıkamam. Kusura bakma vallahi çıkamam.
Of of. Bak Betoncum. Şimdi sen Ruhi ile buluşmak istiyor musun?
Evet.
Ha, güzel. O zaman bu okuldan çıkmak zorundayız be Beton.
Bak seni şimdiden uyarıyorum. Böyle dışarıda laf atan falan olursa önce o laf atan elemanı sonra da seni yamulturum ona göre.
Aman iyi tamam ben zaten yamulmuşum. Hadi hadi. Of ay ay.
Beklesene be eleman. Ya bu ne garip bir şeymiş. Kız millet nasıl giyiyor bunları ya?
Gökyüzüne merdiven bulsam çıksam sevgiden, bulutlarla oynasam güneşe dokunmadan, yağmur olsam toprağa düşsem çocuk olsam yeniden. Aa!
<laughs> Küçük kız.
Ruhi.
Ne kadar da güzel olmuşsun. Aynı Mary Jane Watson gibi.
Teşekkür ederim.
<laughs> e, senin bir sorunun mu var?
Yo, niye sordun?
Sanki böyle yürürken küçük bir zorluk çekiyormuşsun gibi geldi.
Ha, yani çok alışık değilim ondandır.
Yürümeye mi?
Topukluya.
Öpeyim mi?
Olmaz.
Peki. Ama biz böyle Betoş'um seninle artık böyle bir sevgili olduk değil mi? Böyle bir çift olduk yani böyle çift çift.
Hop hop hop, ne oluyor öyle dün bir bugün iki?
Demek günleri sayıyorsun ha? Bir, niye sayıyorsun? Aklını mı tutamıyorsun? İki, romantik olduğu için mi sayıyorsun? Üç, bu bir çelişki midir? Üçünü istiyorum Betoş.
Sen saymıyor musun?
Gergin misin?
Yo.
Ben de değilim. <laughs> Aa çocuklar ayıp oluyor ama. <laughs>
Siz öpüşeceksiniz değil mi? Dudaktan mı?
Eleman uza. Çocuk işte canım.
Hakikaten çocuk.
<laughs>
Ne çocuğu acaba? <laughs>
Ne yaptın sen?
Ya, halk istiyor bunu ya.
Ya ben sana beni öpmeyeceksin demedim mi?
Ne yapayım ben halkın çocuğu. Canım Ah, ah, vurma beynime beynime löplerim akacak ya.
Uzayın çocuklar siz de. Sen de uza. Ha? Uza eleman uza, öpme beni. Yine etrafımda kimse kalmadı ya. Herkesi kaçırıyorum işte. Hiçbir zaman iyi bir kız olamadım ki ben. Erkeklerle top oynayıp durdum işte. Çocukluğum hep erkeklerle geçti. Kafasına topuklu ayakkabıyla vurdum. Beni bir de affetmeyecek ki.
Anneler, babalar, genç kızları erkek gibi yetiştirmeyin. Böyle oluyorlar.
Ruhi, senin ne işin var burada?
<laughs> Korkma küçük kız, ben de senden hoşlanıyorum ama ilişkimizin henüz başındayız. Yani adını bile koyamadık. Daha dün bir, bugün iki değil mi yani? <laughs> Ben sinemadan falan öyle hoşlanan bir insan.
Hadi yürü, sinemaya gidiyoruz. Ruhi, yürü.
Efendim, yürüyeyim o zaman ben.